Belki de ömrümün en büyük imtihanıydı. Yıllar geçse de ömrümden ömür gitse de bak seni hala unutamadım. Belki de ömrümün en büyük imtihanıydı. Yıllar geçse de ömrümden ömür bitse de bak seni hala unutamadım. Unuttum sanma seni sakın. Her an ve her yerde aklımdasın. Yüzünü görmesem bile, tenine dokunmasam bile, bırakmıyor peşimi anılar hala benimle. Yüzünü görmesem bile, tenine dokunmasam bile, bırakmıyor peşimi anılar hala benimle. Zor olan ne bilmiyorum, alt tarafı bir cesaret. Mutlu olup olanları unutabilsek. Zor olan ne bilmiyorum, alt tarafı bir cesaret. Mutlu olup olanları unutabilsek.